Önüme bir çığ geldi, bir ucu var şar içinde. Önüme bir çığ geldi, bir ucu var şar içinde. Ablalar dükkanın açmış, ne istersen var içinde. Arifler dükkanın açmış, ne istersen var içinde.
Gir dükkana pazar eyle,
Her şeyin nazar eyle, hayal güneş nazar eyle. Ay Muhammed nur içinde,
Ay Muhammed nur içinde.
Ay Muhammed nur içinde. Önüme bir çığ geldi.
Geçme.
Ali, Ali, Ali,
Ali, Ali, Ali, Ali medet. Ay Ali'dir gün Muhammed.
Okuran seksen bin ayet, balıklar deryaya Çarka döner güneş.
hasret.